Herkese merhaba arkadaşlar. Jimnastik saatim yarım saat sonra. Ama biz banyoya şap yaptık. Şap işimiz var. Bugün biz ya babam gitti.
Balkon burası, banyo değil.
Evet.
<laughs> Peki ne yaptınız Ecrin?
Balkonu köpük. Şap işimizi yaptık.
Nasıl yaptınız bu köpüğü?
Şuradaki sabunu kullandık. İkra hepsini boşalttı. İkra boşalttı onu. Ben dedim biraz kullan. O da sonra aldı aldı aldı. Gıda boyalarıyla bu köpük ruj yap.
Gıda boyaları değil bu. Biz bunlarla daha önce ruj yapmıştık.
Evet.
Renk veriyor.
Evet, ruj boyalarıyla evet onu deneyeceğiz.
Bakalım şimdi köpüğe de renk verecek mi? Ha?
Bu köpüğü önce toplayacağız. Toplayacağız İkra'yla.
Ha, önce köpüğü toplayın.
O zaman tamam. İkra köpük toplama makinesini yapıyordu.
Nasıl yapıyorsunuz makineyi? Bana da gösterin.
Böyle yatıyor.
Gerçekten mi? Böyle yatarak mı topluyorsunuz?
Evet.
İyi, balkonu güzel yıkamışsınız.
<laughs> Kahvenin masasını da öyle yıkadık.
<laughs> Nasıl?
Kahvenin masasını köpükle yıkadık. Koca değil, balkondakini yıkadık.
He, temiz oldu mu?
Evet. Belo belo oldu.
Belo belo oldu. Baksana İkra bayağı topladı kolların arasını.
<laughs> Ah.
Bir sürü köpük olmuş gerçekten.
İkram dün kahvenin verdiği hediyesi. Bakayım.
Hadi bakalım en çok kim toplayacak?
Belo belo olsun. Belo belo.
Ecrin biraz sakin at, kapıya köpükler geliyor. Tamam mı? Yavaşça. Belo belo ne demek?
Ben gidiyorum.
Oh, köpük banyosu.
Tertemiz. Tertemiz.
Oh, köpük banyosu yapıyor İkra.
Tertemiz.
Mis.
İkra köpük banyosunu sonra pembe köpükle yapacaktık.
Ha, İkra ablan doğru söylüyor.
Her yerim pembe oldu.
Hangisini açayım ben size açayım. Bu kırmızı var, bir de pembe var. Hangisi?
İkisini de açıyorum.
İkisini de mi açayım? Hadi deneyelim.
Evet.
Çok heyecanlandım şimdi bak ben de. İkra göbeğini de köpük.
Yüzümü yıkayayım.
Hayır, yüzünü yapma, gözün yanar.
Belli. Bu hepsine yetmiyor.
Döküldü mü?
Evet oluyor.
Ama şeye hiç dökülmedi yere. Sık sık iyice İkra sık. İkra resmen kardan adam, bakar mısın hiç?
<laughs>
Ha, oldu biraz. İşte elinle karıştırman gerekiyor.
Anne sıkamıyorum.
Neden sıkamıyorsun? Olmadı ya.
Da olur.
Ha? Oh, bir dakika.
Karıştırayım.
Ha, bak böyle. Ha tamam, şimdi akıyor. Çok yavaş akıyor bak. Bunlar ruj için olduğu için çok yavaş akıyorlar. Bak. İkra karıştır bakalım ellerinle renk verecek mi?
Bence ben dökemiyorum.
Dur dur, bir fikrim daha var. Ben komple açacağım.
Ne? Anne. İkra.
Ecrin bunu döksen anneciğim, dökemiyorum.
Ben dökerim. İkra. İkra bizim annemiz çok şirin bir anne.
<laughs> Niye izin verdim diye değil mi?
Evet.
Buna izin vermeseydim kötü anne olacaktım.
Bak orada da oyuncaklarınız var. Onları da toplayın. Bakayım bunu.
Baksana ne kadar.
Evet bir sürü yaptınız. Bakayım bunu rengi karıştır bakalım rengarenk olacak mı İkra? Karıştır karıştır karıştır.
Eğer olmazsa sulu boyamız da yok.
Sulu boyanız da yok. Bilmiyorum ne deneyebiliriz.
Bana yeni akrilik boya kalsın yapacağım anne.
Sana yapacağım ama bunu neyle renklendirebiliriz ya? Fikriniz var mı?
Ben ne yapayım? <gasps> Ben var. Feriştefli.
He, var mı o fişleplerde?
Evet, bir o senin en böyle flamingolu bir kutun var ya, onun içinde kırmızı bir tane var.
Dur getireyim ben onu.
Ben böyle bekletmiyordum. Bu plastiği çıkarıyordum. Ya da böyle.
He. Bakalım renk verecek mi? Verecek.
Benim güzel kalemim
Güzel. <laughs> Senin güzel kalemin şu an güzel bir renk vermek için kullanılıyor.
kullanılıyor.
Ama senin fikrinde.
Evet, ben her zaman
İkra köpük içinde ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi banyo da yapacağız ha. Buradan sonra.
Hayır. Bu da renginin vermesini beklememiz gerek.
İyice bastırsana eline, çıkar o.
Pembe gibi oldu.
Çık İkra şeyden oradan.
İkra çık çık çık. İkra bütün ayaklarını da.
Bütün köpüğü aldı zaten ya.
Dur İkra. İkra dur.
Ha, topla köpükleri.
Bravo. Topla. Ayaklarının altında var. Otur.
Ecrin İkra'nın arkasında sırtında falan var. Al onları da.
Po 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 po.
He, topla onları hep.
Po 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 po.
Tamam, bu köpükle de olur bence. At bakalım. İkranın eline at da İkranın elindeki köpükler gitsin Ecrin. Suyu dök yani, anladın mı?
Elleri pembe.
Hayır olmaz.
Dur.
Tamam. Oo. Heh, onu buraya koy, kırılmaz. Ben alacağım şimdi.
Karıştırın.
Oo, güzel oldu. Bir şey alabiliriz ama satın alabiliriz.
Dur. Bu bekle, su koyarsak olur bence.
Ancak bu kadar oluyor. Yine iyi oldu bak, karıştırdıkça rengi iyice oldu. Yani yine kırmızı gibi gözüküyor. Bu da iyi bence.
Evet anne bak kayacağım arkadaşlar bak.
<laughs> Hiç olmadı o.
Üstümün köpük olmak. Köpük köpük. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bir dahakine köpük köpük oluruz.
Köpük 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 köpük.
Slime'ımızı deneriz.